Rabbim inşallah tekrar gelmeyi nasip eylesin ama nasip olur mu olmaz mı bilemeyiz. Onun için bu manevi havadan teneffüs edelim. Neredeyiz? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın misafiriyiz. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam vefatımdan sonra bana selam edenin ben selamına efendim icabet ederim buyuruyor. Yani şuradan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ya Resulallah dediğimiz zaman onun da ve aleyküm selam dediğine Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ifade etmiş ve şahitlik ediyor. Ve salat selam ettiğimiz zaman Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dediğimiz zaman o kulun, yani o kim selam gönderdiyse, salavat getirdiyse ona da icabet ediyor. Ne diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de? Bütün melekler, her şey ne yapıyor? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat selam ediyor. Mekke'de, daha doğrusu Arabistan'da göremeyeceğiniz yerlerden bir tanesi. Gördüğümüz gibi arkada yeşiller içerisinde, kuş sesleri içerisinde bir bahçe var. Burası Beni Sakif. Beni Sakif dediğimiz zaman bir olay inşallah anlatacağız. Burada İslam tarihinde hatta dönüm noktası olan bir olayın vuku bulduğu yerdir burası. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahü Teala'nın göndermiş olduğu son peygamber. O da bir insandı. Kelime-i şehadette ne diyoruz? Kelime-i tevhidde abduhu ve rasuluhu. Önce kuldur, sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin nesidir? Ee, Cenab-ı Hakk'ın elçisidir. Bundan dolayıdır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her canlı gibi ne yaptı? Vefat etti. O da bir insandı. Bu dünyadan göçtü gitti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daha defni olmadan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın efendim mübarek bedenleri yıkanmış, daha defni olmadan cenaze işlemleri yapılırken tabii ki Müslümanlar büyük bir şokta, Müslümanların üzerinde büyük bir sıkıntı var. Aslında çoğu şöyle diyordu, bu insan nasıl ölebilir? Hazreti Ömer radıyallahu anh hatta biliyorsunuz, kim Muhammed öldü derse onun kellesini kendi kılıcımla alırım diyordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da kim ki Muhammed'e inanıyorsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Kim ki Allah'a inanıyorsa bilsin ki Allah bakidir diyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiği zaman daha dediğimiz gibi cenaze işlemleri yapılmadan Ensar muhacir burada toplanır.
Ve kimin Efendimiz'den sonra halife olacağı konusunda efendim tartışmalar başlar. Bu siyasi noktada hala bugün bu tartışmaları yaşarız. İnsanlarımızı perişan eden, politize eden, o parti bu parti diyen ve insanlarımızın evlerine kadar, ailelerine kadar giren bu benlik davası, iktidar davası, yönetim davası maalesef ve maalesef bugün bütün Müslümanları da perişan etmiş durumda. O gün Sa'd bin Ubade burada çıkar der ki biz ensarız. Yani biliyorsunuz bir tarihte, İslam tarihinde ensar vardır, muhacir vardır. Ensar ne demek? Yardım eden demek. Kimlere? Muhacirlere. Yani Mekke'den Medine'ye hicret eden, malını, malını, mülkünü, her şeyini, varlığını, ailelerini İslam için, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam için terk eden o muhacirlere yardım eden, kucaklarını açan, yer veren, evlerini açan insanlara da ensar diyoruz. Onlar diyorlar ki biz Mekke'den gelenlere yardım ettik. Muhacirlere yardım ettiğimizden dolayı hilafet bizim hakkımız diyorlardı. Muhacirler de hayır, biz onun uğrunda her şeyimizi terk ettik, bizim hakkımız diye tartışmalarını yaparken Hazreti Ömer radıyallahu anh burada öne çıkar. Onun feraseti yine onun aklıyla Müslümanların o tam birbirlerine düşecek zamanlarında yine ferasetini gösterir ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a haber götürür. Der ki ey Ebu Bekir, İnsanlar toplanmışlar, Evs ve Hazreç kabileleri de burada ama detaylarına girmeyeceğim. Toplanmışlar, aralarında tartışma çıkıyor, bu fitnenin önüne geçilmesi lazım. Bu olaya müdahale edeceğiz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bırakın beni diyordu. Biliyorsunuz Sadık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir'le ahirette cennette olan mesafem şu iki parmağın uzaklığı kadardır diyor. Rabbim onlara hepimizi dost eylesin. Rabbim şefaatlerine nail eylesin, onlara beraber eylesin, beraber haşr eylesin. Müslümanların başında bir imam ve lider olmadan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam defnedilmiyor. Müslümanlar çobansız kaldığı zaman, Müslümanlar lidersiz kalırsa, Müslümanlar öndersiz kalırsa, bütün ümmeti Muhammed yeryüzünde bugün eğer bir buçuk milyar alemi İslam'ın derdi sıkıntısı varsa, bugün İslam'da bir halifenin olmadığından dolayı, yani bütün Müslümanları kendi çatısı altında İslami bir yönetim ile toparlayamadığımızdan dolayı bugün İslam alemi perişan vaziyettedir. Rabbim bu dönemi, bu hilafeti, bu halifeyi ve Müslümanların birliğini hepimize nasip eylesin.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.